Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, TÜYAP Kongre Merkezi'nde World Food Fuarı'ndayız. Katılımcı firmalarımızdan olan Tarım Kredi Birlik ve Kooperatif firmasına konuk olduk. Yanımızda firmamızın genel müdür yardımcısı Göksenin Türkmenoğlu bulunuyor. Göksenin Bey merhabalar.
Merhabalar.
İyi fuarlar dileriz öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun ilginize, alakanıza.
Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizleri tanımak istiyoruz. Daha sonra firmayla alakalı konuşacağız.
Evet, ben İsmail Göksenin Türkmenoğlu, Tarım Kredi Birlik AŞ'de Genel Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyorum. Tarım Kredi Birlik Şirketi, Tarım Kredi Kooperatiflerinin bir iştiraki. Yaklaşık 2010 yılında kuruldu şirketimiz. 2016 yılında da merkezileşerek merkezimizi Ankara'ya taşıdık. Daha sonra Türkiye genelinde marketleşme süreciyle beraber de bir süreç yaşadık. Daha sonra marketi ayrı bir şirket haline getirdik. Şu anda Tarım Kredi Birlik olarak sadece üretim şirketi olarak devam ediyor.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgi için. Bir holdingleşme sürecindesiniz şu an sanırım.
Holding daha önce kuruldu. Holdingleşme sürecimiz de şöyle, Tarım Kredi Kooperatiflerine ait bütün şirketleri bir araya getirip bir üst yapı olarak da Tarım Kredi Holding kuruldu. Yaklaşık o da 10 yıllık bir maziye sahip.
Teşekkürler Göksenin Bey. Geçmişten bugüne kadar ne gibi süreçler geçirdiniz? Kooperatiften sonra birlik başladı sanırım.
Evet, evet. Şimdi şöyle anlatayım ben. Dünyada kooperatifçilik yapısı Türkiye'de maalesef bazı noktalarda ayağı eksikti şundan dolayı. Biz çiftçilerimizin girdi temini noktasında Tarım Kredi Kooperatifleri olarak girdilerini temin ediyorduk. Ama yani kooperatifçilik yapısında şöyle bir eksik hissettik. Üreticilerin ürettiği ürünleri değerlendirme noktasında da mutlaka bir faaliyette bulunmamız gerektiğini hissettiğimiz için Tarım Kredi Birlik yani ana hatlarıyla kuruluş amacı üreticilerin ürettiği ürünleri piyasa şartlarında hatta biraz da üzerinde şey yaparak üreticilerimizden tedarik ederek yani o yapılanmayı tam bir bloke haline getirdik. Hatta daha sonra bu marketleşme süreciyle birlikte de artık net olarak yani üreticiden tüketiciye varan bir zincirde Tarım Kredi Kooperatifleri yer alıyor.
Teşekkürler verdiğiniz bilgiler için, tekrar sağ olun ağırladığınız için de. Fuarın ilk günü, World Food Fuar'ın ilk gündeyiz. Çok tempolu ve yoğun geçiyor. İlk günü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ben ilgi ve alakanın çok yoğun olduğunu görüyorum. Yani yurt dışından da katılımcılar fazla, yurt içinden de yani bayağı bir katılım var. Yani ben çok hoşuma gitti diyebilirim.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Başarılarınızın devamını diliyorum. Bu arada gelecek hedefleriniz neler, var mıdır? Bundan sonra nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Yani şöyle, Birlik AŞ şu anda ana hatlarıyla tarım kredi marketlere, kooperatif marketlere biliyorsunuz ürün üretme noktasında bir şeyimiz var. Yani marketleşme sürecimiz de şu anda çok hızlı bir vaziyette gittiği için yani Şu anda Cumhurbaşkanımızın en son beyanatıyla şu anda 1240'tayız.
Şube ne kadardı en son?
Ama Cumhurbaşkanımızın talimatıyla 3000'e kadar gideceğiz inşallah.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah daha çok olur. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için de dergimiz adına teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.